Yani odam küçücük. Yani oda vlogu deyince insan böyle kocaman bir oda bekliyor olabilir ama küçük. Fakat yeterli bir odaya sahibim. Allah'a şükürler. Zaten bir önceki videolarda söylemiştim. Hani ister misiniz çekeyim mi? Bayağı bir arkadaş çektiğince de ben dedim bari yapalım bunu. Yani bundan zaten üç dört sene önce bir tane oda vlogu, daha doğrusu dolap vlogu. Dolap mı? Dolap. P. Fakat aradan bayağı bir geçti. Birçok şey değişti. Hatta şu arka planda gördüğünüz Simcey grafiti eklendi. Şimdi neler değişti birazcık size göstereceğim. Hani belki çizim yapan, çizim videoları çekmek isteyen ya da ne bileyim az imkanla bir şey yapmak isteyen arkadaşlar vardı ki ben öyleyim. İmkansızlık imkan doğuruyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ben yayınlar açıyorum. Bu yüzden kendime güzel bir mikrofon ve güzel bir webcam aldım. Şimdi burada bir HyperX'in mikrofonu var ve burada da bir Logitech C dokuz yüz yirmi idi galiba. Şimdi burada tablet ve bilgisayar var. Bunları dedim hani güzel gözüksün. İkisine de aynı şeyi açtım. Yani bu ikisi birazcık pahalıydı. Ben de o yüzden iki üç ay böyle para biriktirdim. Biriktirdiğim parayı altına yatırdım. Altını bozdum, altın düştü. Yani zarardayım. Şimdi bilgisayara gelin. Bu bilgisayarı geçen sene almıştım. Hani ortalama yeterli bir bilgisayar. Fakat yayınlar için daha iyisi olması lazım ileride. Bir tabletimiz var. Bunu zaten biliyorsunuz. iPad Pro on nokta beş. Gayet işimi görüyor. Burada da kalemi var. Ama son zamanlarda gereksiz pahalandı. İşte ne bileyim, dijital çizim yapmak isteyenler, illüstrasyon vesaire bence yeterli oluyor. Alabilirsiniz. Sonra en çok merak edilen konulardan bir tanesi burası. Yani kamerayı nasıl sabitliyorsun? Arkadaşlar burada tam şu dolabın burasında bir tahta var. İşte buraya böyle normal arkadan çiviledik. Ve burada iki tane demir parçası var. Hatta önceden burada bir askılık vardı. Askılığın böyle yuvarlak kısmını kesmiştim, yapıştırmıştım falan. Bu iki tane demir parçasını kestik ve böyle bir yuvarlak var burada. İşte kamerayı şuraya falan koyabiliyoruz. Yayın izleyenler bilir, yayın başlarında güzel, eğlenceli bir giriş yapıyoruz. O yüzden bu gözlükleri kullanıyorum. Burada bir cüzdan var. Sadece kart mart var. Pek bir şey yok yani. Sonra burada bir Harry Potter plakası var. Böyle demirden bir şey bu. Bu normalde duvardaydı. Yani şurada bir yerdeydi. Sonra gecenin üçü dördü tak diye aşağı indi. Çok korktum. İyi yapıştıramamışım. Daha sonra ben de bunu, mousepad'im yok arkadaşlar, arkasına bir tane A dört kağıdı yerleştirdim, yapıştırdım. Ve bunu mousepad olarak kullanıyorum. Yani mousepad olmayanlar bir baksın buna. Bir tane yeni bir led var. Bunu daha yeni taktık. Normalde bunlarla ışık yapıyorduk. Fakat bakın şimdi. Şimdi bunları yaktığımız zaman benim acayip gözlerimi alıyor. Görüyorsunuz. Sizin bile aldı şu an. Sonra şu yukarıda da bir tane sarı ışık var. O da şu. Zaten sarı renk çizim yapanlar için çok daha iyidir. Işığı, renkleri daha da güzel verir. Böyle göstereyim. Burada bir resmimiz var. Bu resmi on saat aralıksız çizim yapma yayınında yapmıştık. Yani pek beğenmedim bunu ama böyle bir çalışma. Lise birdeyken aldığım Lyra'nın kalem seti vardı, on ikili. Normal kabını koydum buraya. Bunun gibi birkaç tane plaka var. İşte burada Sherlock'lusu falan var. Simge'den çalmıştım.
Her şeyden önce söylemem gereken bir şey var. Arkadaşlar normalde bu masa iki kişilikti. Yani şu ortada iki tane çizik görüyorsunuz ya. İşte oradan tahtalar geliyordu. Birinci masa, ikinci masa. Sağ altta gördüğünüz dolap ortadaydı. Üst tarafta kocaman bir dolap vardı. Ve bu üst taraftaki dolabı aldık biz. Yani çıkartıp şu kapının girişindeki mutfağın üstündeki yere böyle yerleştirdik dolabı. Bu dolabın aslında dolap bile sayılmaz da şu an. En eski halini bulabilirsem şimdi koyarım. Yani böyle bir şeydi. Bu fotoğraf benim on birinci sınıfta mı ne çekindiğim bir fotoğraf. İşte burada gene lise birde aldığım kuru pastelin bir kabı. Burada gene ben. Bu sekizinci sınıf, yo yedinci. altıncı olabilir bu, evet. Yine burada kuzenlerle çekilmiş bir fotoğraf. Bu kısımda benim bazı işte kolyedir, kablolar var. İşte burada yaka mikrofonu falan var. Burada P S P var. Bu P S P bayağı bir eski. Şöyle göstereceğim. Yani hala arada oynuyorum. G T A falan var. Böyle birkaç tane oyun var P S P için. Burada atam var. Şimdi buraya geleceğim. Şunu da bir merak edenler oluyor. Arkadaşlar bu normal elli yetmiş bir Drolit. Ben bu Drolit'in üzerine çizgi romanlardan kestiğim şeyleri yapıştırdım. Bakın hatta şöyle göstereyim. Çıkar bunlar yani. Böyle bir şey. Burada bir yine gözlüğüm var. Gözlerim benim birazcık bozukmuş. Bir numara falan. Hani arada takarım belki diye. Burada bir kameramız var. Bunu şu an kullanmıyorum. Burada benim kalem tıraşlarım, silgilerimin olduğu yer. Çünkü yani kalem tıraş ve silgiyi çok kaybediyorum. O yüzden gerekiyor yani. İçinde de bazı paralar var. Hani birkaç lira bozukluk var. Stylife markerlarımız var. Güven Sanat sponsorluğunda gelmişti. Yani güzel markerlar, seviyorum. Bunu daha yeni aldım bu arada. Hani normalde kalemlerim orada burada oluyordu. İşte bazılarının çantası, ne bileyim bardaklara falan koyuyordum ama böyle bir şey almam gerçekten faydalı oldu. Ya bunun üzerinde olan şeyler hani bazıları yetmedi buraya, o yüzden. Normal sulu boya var Faber-Castell'in, bunu kullanmayacağım. Kullanmıyorum da. Yine birkaç tane marker. Birkaç tane yüz boyama kalemiydi. Ha evet. Belki ileride yüzümüzü boyar mıyız? Yok, boyamayız. Tamam, geçelim. Südor'un heh, bunu ben dört liraya mı üç liraya mı ne almıştım? Hatta videosuna çekmiştim. üç lira versus daha pahalı kalem falan. Belki yine böyle bir şey yapabilirim. Bu arada size bir sorum var. Bunu soracağım hemen. Bakın şurada bizim saatimiz var. Ve bunun içine ben bir şeyler yapmak istiyorum. Yani bu permolit falan yazmayacak. Sizce ne yapalım, ne edelim? Fikirlerinizi kesinlikle yorumlara yazın. Onu da böyle şuraya falan, şuraya bir yere asacağım. Sonra buradan devam. İşte burada bir neydi? Silinebilir pastel boyaymış. Bunu hatırlamıyorum. Neyse. Aa bak bu ortaokulda mıydı lan bu? Yok. Ha, bunu gene kurs hocam hediye etmişti ama ondan önce gene bu markanın aynısını yedinci sınıfta benim bir resim öğretmenim vardı. O da hediye etmişti. Tabii o kalmadı da çoktan. Gayet güzel bir guaj boya. Oğlum ya eskiler derste falan böyle yapıyorduk. Şöyle bir pastel boya, çok iğrenç. Pastel boyanın kokusunu çok severdim. Hala da güzelmiş lan. Bazen pastel boyaları yesim geliyor ama neyse. Poşetler yirmi beş kuruş olduğu zaman böyle şeyler satılmaya başlandı. Küçük ama bunu açıyorsun böyle poşet oluyor kocaman. İlk çekmecede böyle kurşun kalem, artline, tükenmez kalem falan bunlar var. Burada bir vesikalığımız var on numara. Yeni ehliyet aldım, onun için çıkartmıştım. Sonra şu arkada sulu boyamız var. Winsor Newton'un iyi bir sulu boyadır. Yani genel olarak Bunlar aslında e, ana malzemeler diyebilirim. Sonra burada kuru boyalarımız var. E, içinde Prismacolor'ı var. Derwent'in bir şeyleri, Lyra'nın bir şeyleri, Faber-Castell'in bile var arkadaşlar. Karışık bir şeyler. Belki tekrardan ucuz versus pahalı serisi yapabilirim. Bu seri içinde neler istiyorsanız bunu da yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani Touch beş marker'ımız. Bunun seksenlisi üç yüz lira dört yüz liraydı. Yanlış olmasın. Sağ olsun gene bir sponsordan gelmişti. Ama bunların da ömrü neredeyse bitmek üzere. Birçoğu değil de işte bir kısmı bitti yani. O yüzden eğer ki sponsor olmak isterseniz çok iyi olur. Sonra şurada bir tane koltuğumuz var. Şimdi saati maati açacağım diye oraya koyduk da. Burada şarj cihazlarının ne işi var? Normalde Simge yatıyordu. Burada ben yatıyordum. Ya fakat Simge babaanneme taşındı. Taşındığının işte nedeni okul derslerinin daha yoğunlarını çalışır eder diye. Ben burada ne bileyim videomu çekeceğim, şey yapacağım falan filan derken sıkıntı olabiliyordu. O yüzden Simge oraya gitti. Dövme makinem var. Ben dövme yapıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Hatta birkaç tane video çekmiştim. Normal dövme makinenin kutusu, çok seviyorum bu kutuyu. İşte bunu böyle açıyorsun. Sanki sihirbaz kutusu gibi böyle. Bunun içinde bazı dövme malzemeleri, dövme makinesi, adaptörü, pedalı, işte burada jeli, işte transfer jeli olsun, dövme ucu, dövme iğnesi falan her şeyi var. Dövme mürekkebi çok tatlı ya, baksana şuna. Odakla. İnatla odaklamıyor ha. Tamam, böyle bir şey arkadaşlar. Sonrasında burada bir sedye var arkadaşlar. Bu sedye dövme sedyesi. Sallıyorum, arkadaşım gelecek, o bu şu gelecek. Dövme yapacağız. Hemen bunu çıkartıyorum ve bu şekilde oraya yatırıyorum arkadaşı ve dövme yapıyorum. Kapının arkasında birkaç tane kıyafet var. Genelde bunlar çok giydiğim şeyler oluyor fakat şu an bunları pek de giymiyormuş. Pantolon var. Pantolon giymeyeli bir sene olacak. Deri montum var. Bunu çok seviyorum bu arada. Yani bakıyorum o da küçücük, pek de anlatacak bir şey yok. Ha, avize var arkadaşlar. Işık falan yakıyor akşam. Zaten yedi seneden beri video falan çektiğim için birçoğunuz odamı biliyorsunuzdur. Sadece böyle değişiklik oldu. O yüzden biraz çekmek istedim. Şu alt tarafta bir dolap var. Bu dolapta da ıvır zıvır diyebiliriz aslında. İşte burada bazı guaj boyalar, kullanılmayan genelde kablolar oluyor. Çalışmayan şeyler ya da çalışsa bile şu an kullanılmayan şeyler var. Simge ve ben. Geçen gün bulduğum şey beni birazcık duygulandırdı. Bu da şuydu. Biliyorsunuzdur, dört beş sene önce Yeteneksiz'e çıktım ve burada da yaptığım şey belli. Örümcek. üç boyutlu örümcek çizimi yapmıştım. Ve o kimya defterini buldum. Hatta yayında olanlar bilir, yayında bunu bulmuştuk ve bayağı sevinmiştim. Ben de size şu an göstermeyeyim. Belki ilerideki bir video yaparım. Hani eski yeni karşılaştırma gibi bir örümcek üç boyutlu yapabiliriz. Haberiniz olsun. Şöyle genel göstermek gerekirse koltuklarımız var. Döndük. Masamız var. Böyle bir şey arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bazı arkadaşlar da merak ediyordu. Umarım ki onların da merakları gitmiştir. Kendinize çok çok iyi bakın. Simceyle kalın. Hiçbir zaman kendinizden başkasını sevmeyin. Ne alaka? Çok saçmaydı. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Yayınlara bekliyorum. Instagram'ı takip edin. Adamsını seviyorum. Öptüm. Bay bay.